Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu'dan yerli hayranlarına sitemli gönderme. Kiralık Aşk dizisiyle Barış Arduc ile başrollerini paylaştığı Elçin Sangu sonrasında yer aldığı projelerden aynı oranda ses getirmedi. Kıvanç Tatlıtuğ ile birlikte oynadıkları Çarpışma dizisini saymazsak, oyuncu kendisini yeni bir dizide görmek istediklerini sıklıkla dile getiren bir hayran kitlesine sahip. Ancak ne yazık ki son dönemde diziler reyting alamıyor. Farklı türde dizide rol alarak romantik komedi oyuncusu olmayı kırmaya çalışsa da İyi Günde Kötü Günde dizisiyle hayranlarının isteğine yanıt vermişti. Fakat bu dizide beklenen ilgiyi göremedi. 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı. Star TV'de yayınlanan dizide Ozan Dolunay ve Yasemin Allen de başrollerinde yer alıyordu. Bu dizi için çok ümitliydi. Zira hayranları Kiralık Aşk'tan sonra onu yeniden romantik komedide izleyebilecekti. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.